Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Cumhuriyetimizin ikinci asrının ilk gününden her birinize selam edeyim. Dün yani yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihi itibariyle Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılı e, bence hiç azımsanmayacak kadar görkemli bir şölen ile, görkemli birçok şölen ile kutlanmış oldu. E, hem halk nezdinde hem de devlet nezdinde fazlasıyla e, önem gösterilen şölenler ile aslında biz e, Cumhuriyet tarihi olarak, bir Cumhuriyet denemesi olarak e, ilk asrımızı tamamlamış olduk. E, bu asrın muhasebesini yapmaktan ziyade bugünkü benim niyetim önümüzdeki yüzyılın planlamasını, projesini ve e, potansiyel hedeflerimizi e, açıklamak, anlatmak olacak. E, her kuruluş bir mite ve bir mitosa dayanır. Ve kuruluş mücadeleleri, istiklal mücadeleleri, istiklal kelimesinin kökeni de e, kletten gelir. Yani küçülmek, öze dönmek. E, her istiklal mücadelesi bir öze dönüş mücadelesidir. Tırnak içerisinde fazlalıkların, e, bu belki biraz üzücü olabilir ama fazlalıkların atıldığı ve e, daha saf bir öz ile yola koyulduğu bir e, mücadeledir. Nitekim geçtiğimiz asırda e, bunu görmüş olduk. Ama önümüzdeki asrın planında, projesinde neler daha fazla ön plana çıkmalı? Cumhuriyetin, Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci asrında e, yeni bir mitos, yeni bir mit, ikinci asrın sonuna gelindiği vakit bugünden bizim koyacağımız hedefler, planlamalar ve çabalar ile e, o günden bugüne bakıldığı vakit nelerin gözükmesi gerektiğine dair birkaç söylemde bulunmak istiyorum. Bana kalırsa bugün itibariyle, yani otuz Ekim iki bin yirmi üç tarihi itibariyle bizim en temel mitimiz, mitosumuz, gelecek asra Türkiye Cumhuriyeti olarak söylememiz gereken en temel söylemlerden birincisi, birlikte yaşayabilme becerisi kazanmak olur. Bu birliktelik herhangi bir hor görme, aşağı görme, aşağılama ve dahisi yüce görme, yüksekte görme ayrımı yapmaksızın tüm etnik, dini ve ideolojik kökenleriyle, anlayışlarıyla bir arada yaşayabilme birlikteliği olarak e, bence önümüzdeki asra en temel söylemimiz e, bu birlikte yaşayabilme tecrübesini verebilmek olması gerekiyor. E, çünkü gözüken o ki dünyadaki göç dalgası ve dünyadaki keskin ayrılmalar ile birlikte becerikli olan toplum algısı veya başarılı toplum algısı artık bir arada yaşayabilenler ve yaşayamayanlar olarak e, ayrılacak. Kişinin etnik ve dini kökeninin gereksinimleriyle birlikte kişinin yatkınlıklarını, becerilerini ön plana çıkartabilen toplumlar ile bunları yadsıyan, bunlardan güzel bir harmoni sunamayan toplumların aslında e, birisinin başarılı, bir diğerinin ise e, ne kadar başarısız ve çöküş içerisinde olacağını göreceğimiz bir asra doğru gidiyoruz. Ve Türkiye Cumhuriyeti olarak en kalbi kanaatim, gelecek asra dair en temel mitimizin, mitosumuzun ve birlikte, o birlikteliği sağlayabilmek ve gösterebilmek olması gerektiği kanaatindeyim. İkinci en temel algımız ki, e, kelimenin tam manasıyla tam bağımsız bir Türkiye. Buradaki bağımsızlıktan muradım açıkçası hem fikren hem de e, teknolojik gelişmeler itibariyle şeklen bir bağımsızlığın ötesinde zihniyet olarak, bir algılayış biçimi olarak, dünya ve Türkiye okuması olarak bağımsız bir duruşu sergileyebilmemiz gerektiği kanaatindeyim. Bu bizim en temel mitlerimizden birisi, geleceğe dair en keskin söylemlerimizden birisi olması gerekiyor. E, bağımsızlığın bir diğer ayağı da e, artık montajcı bir ülke olmaktan, teknolojik manada da kendimize ait altyapıyı sunabilmiş, kendimize ait bir söylem geliştirebilmiş ve bunu önce iç piyasada, önce en kritik noktalarda ki bu ister istemez e, militer organizasyonlar oluyor ve akabinde çevre ülkelere, müttefik ülkelere veya pazar oluşturabileceğimiz diğer ülkelere bunları e, öz hamı bizde kalmak koşuluyla satmak, kiralamak veya bilgi alışverişinde bulunmak olsa gerek. Bu bizim aslında gelecek asra dair söyleyeceğimiz iki temel mit. E, bir de gelecek asırla alakalı bazı potansiyel sıkıntılar ya da dile getirmeden geçmek istemiyorum. Potansiyel sıkıntılardan birincisi S T K'ların neyliği durumu. Şu an Türkiye Cumhuriyeti'nde S T K'lar devletin ideolojik aygıtının halka bakan bir yüzü, bir aracısı olarak durmakta. Halbuki S T K'nın en temel işlevi halkı, halktaki farklı kesimleri, bu handikaplı kesimleri olabilir veyahut herhangi bir topluluk da olabilir, devletin karşı savunabilmek, devletin göz ardı ettiği, devletin göremediği veyahut devletin görse dahi ulaşamadığı yerlerde bu insan topluluklarının e, haklarını savunabilmesidir. Tırnak içerisinde S T K olmak, sivil toplum olmak e, içeriğinde de olduğu gibi sivil olabilmeye gerektiriyor. Ama günümüzde e, maalesef ki S T K'ların devletten uzaklaşmak gibi bir niyetinin de olmadığı, hatta ki devletle olan bağlarının, organik bağlarının maalesef ki e, bazı maddi bağlarının kolaycılığından da kaçamıyor olduklarını görüyorum. Bu da bence S T K'ların sivil toplum olmayışı, ismiyle bağdaşmayışı, devlet ile e, bulundukları konumlanış itibariyle maalesef ki önümüzdeki asrın Türkiye Cumhuriyeti'ndeki en temel problemlerinden birisi olduğunu görmekteyim. Bir diğer temel problemimiz ise e, kanayan yaramız. Geçtiğimiz asırda belki ilk yirmi yıllık serencamda bir şekilde aşmış olsak da son seksen yıllık serencamda kesinlikle çok çok kötü bir sınav verdiğimiz eğitim. Eğitim olgusunda ben gelecek asırdaki bir Türkiye Cumhuriyeti'nin e, en temel problemlerinden birisi olduğunu görmekteyim. Üçüncü temel problem veya üçüncü temel e, ilişkileniş biçimde merkez çevre ilişkisi. bin dokuz yüz yirmilerde Cumhuriyet'in kurulduğu ilk zaman diliminde Balkanlardan göçen insanların çevreyi oluşturduğu ve akabinde Türkiye Cumhuriyeti'ne çok büyük katkılarda bulunduğunu gördük. bin dokuz yüz elli beşler, altmışlar ve devamındaki süreçte de Türkiye'de çevreyi oluşturan kesim e, Anadolu insanı olmuştu. Ve bunun da devlete entegresiyle birlikte, bürokraside yer etmesiyle birlikte çok önemli işlere imza attığını ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk asrındaki şahlanışlarından birisinde bu çevrenin oluşturduğunu gördük. Ee, şu an günümüzde özellikle son yirmi yıl içerisinde çevrenin de şehirleştiğini ve her halükarda şehirli bir Türkiye toplumu olduğunu görmekteyiz. Peki yeni toplumda, yeni Türkiye'de çevreyi ne oluşturuyor? Ki bu çevre dediğimiz şeyi biraz önceki örneklerden de görebildiğimiz üzere şu parantezi tekrar açarak hatırlatmak istiyorum. Daha doğrusu gözünüzün önüne bir kez daha sermek istiyorum. Bugünün çevresi yarının potansiyel iktidar, yarının potansiyel eylem insanları veya fikir insanları ee, ve daha ise ülkeye katkı sağlayacak insanlar. Çevre olmak bugün için handikaplı dursa bile yarının en potansiyel e, kesimi haline getirmekte bizleri. Hal böyleyken bizler için, Türkiye toplumu için yeni çevre neresi ve kimler sorusunu sorduğunuz zaman şehrin dışarısında kalanlar, şehirde yaşayanlar ama bir yönüyle şehirli olmayan, olamayan, şehrin içine alınmayan banliyölüler olduğunu söylemekteyiz. Bunun içerisinde iki temel kesim, daha doğrusu üç temel kesim fazlasıyla öne çıkmakta. Bunlardan birincisi Sünni Kürtler. Bunlar şehrin artık e, banliyösünde yer edinmiş haldeler. İkincisi Aleviler, üçüncüsü mülti, mülteciler, sığınmacılar. Bu üç kesimin önümüzdeki yirmi yıl, özellikle önümüzdeki asrın ilk çeyreğinde ve ilk yarısında Türkiye Cumhuriyeti'ni yönlendiren, bir yönüyle Türkiye'de daha da fazla söz sahibi olan gerek fikriyat, gerek yaşantı, gerekse de ekonomik planda bürokraside ve dairesi daha fazla yer alacağı en temel e, görgülerimden birisidir. Buradaki çevre merkez çevre ilişkisini çok daha sağlıklı kurabileceğimiz bir Türkiye hayal ediyorum. Çünkü geçtiğimiz yıllarda sağ sol, e, laik, seküler ve tırnak içinde gerici, e, Alevi, Sünni ve benzeri çatışmalara gebe olan Türkiye, bundan sonraki serencamda da benzeri bir takım çatışmaları e, henüz yaşanmadan çözebilecek bir devlet aklına sahip olması gerektiği kanaatindeyim. Her birinize e, yeni asrımızın hayırlıya vesile olmasını ve geçtiğimiz asırdan çok daha başarılı, çok daha e, güçlü olmasını e, temenni eder, ederek e, sözlerimi noktalamak istiyorum. Çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın lütfen.